Acaba? Aa, yine bir şey çıktı. Şimdi bir şey çıktı.
Ne çıktı kızım?
Bak, bak bir sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10.
Bak.
Aa, bir tane çıktı. Bir tane.
Başka ne varmış içinde?
Sıkıştırın böyle. Böyle sıkıştırın bunu beyi. Kalemleri.
O B mi 8 mi?
Bunda da 8 atıldı. Bunda benim pembe bunu aldım ben.
Çok güzel kalemin. Buraya yazı yazmak ister misin?
Aa, sen yazmayacağım.
Buraya.
Dur, dur, dur. Hasan da bunu çıkartırım. Ben de hemen bunu çıkartırım.
Bir nerede?
Buna dur anne, buna bir. İşte bu da bir.
Aferin sana.
Dur anne, ben de hemen bunu çıkartırım.
Tamam, çıkart bakalım.
Dur anne, bunu çıkartırım ben. Aa, işte çıkarttım.
Aferin sana.
Nasıl çıkartırım acaba? İşte çıkarttım. Sen çıkarsana bana. Niye? Ki ya bu. İşte çıkarttım. Ben de çıkarttım.
Biri çıkardın. İki nerede? İkiyi çıkartalım şimdi.
İki, aa, çıktı. Kopardım. Çıkarttı, buraya koyalım şimdi. Bunu da şimdi çıkarttık. Aa, be bu. Bunda hangisi? Bir. İşte bu da bir. Hemen çıkartırım bunu.